Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin. Emma ba'd. Halebî Sagir'den nafileler bahsine devam ediyoruz. Ve minha, o nafile ibadetlerdendir. Rak'atel istiharati. İki rekat istihara namazı kılmak. İstihara ne demek? İstihara talebül hayır. Yani hayır istemek. Bir şey yapacağı zaman hakkında hayırlı mı değil mi bilemediği bazı konularda efendim Cenab-ı Hak'tan hayırlısını istemek. Yani bunu yapayım mı, yapmayayım mı? Yapmam mı hayırlı, yapmamam mı hayırlı? Tabi bu istihare yapılacak meseleler var. Farz ibadetlerin yapılmasında ya da kesinlik kazanmış ibadetlerin yapılmasında istihareye gerek yok. Ben evvabin namazı kılayım mı, kılmayayım mı? Ya da gece namazı kılayım mı, kılmayayım mı? Ya da kuşluk namazı kılayım mı, kılmayayım mı diye istihare olmaz. Ya da sabah namazını kılsam mı daha hayırlı, kılmasam mı daha hayırlı? Bunlar da değil. Mesela bir ticaret yapacak, birisiyle ortaklık yapacak. O zaman bir istihare yapıyor. Acaba ben bu kişiyle ortaklık yapsam mı, yapmasam mı? Onun için işte hayır talep ediyor. Bunun tabi yolları var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bazı tavsiyelerde bulunmuş. İşte bu tavsiyelerden bir tanesi normal abdest alacak veya boy abdesti de alabilir. Boy abdesti alamazsa normal namaz abdesti alır, iki rekat istihare namazı kılar. Niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya. İşte bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerinden bir tanesi bu. Devamını okuyacağız. An Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anh. Cabir bin Abdullah'tan naklediliyor. Kale, şöyle dedi Cabir radıyallahu anh. Kâne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam idi. Ne idi? Yuallimuna, bize öğretir idi. El istiharete, istihareyi.
Fil umuri kulliha, bütün işlerde. Yani bütün işlerde dediğimiz hakkında böyle kesinlik olmayan işlerde bize istihareyi öğretirdi. Ne gibi? Kema yuallimuna, bize öğrettiği gibi es-surete minel Kur'an'ı, Kur'an'dan sureleri. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam inen sureleri, ayetleri nasıl ümmetine öğretiyorsa Hazreti Cabir diyor ki istihareyi de bize böylesine öğretirdi. Önemli bir şey. Yekulu, ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. İzâ hemme ahadukum bil emri, evet, sizden biriniz bir iş yapmayı murad ettiği zaman, kastettiği zaman, İzâ hemme, izâ erade manasına. Ehadukum, sizden biriniz bil emri, bir şey yapmayı istediği zaman fel yerke rek'ateyni, iki rekat namaz kılsın. Min gayril faridatı, farz namazların dışında. Zaten farz namazlar ayetlerle, hadislerle sabit olan ibadetler. Farzların dışında iki rekat namaz kılsın. Sümmel yekul, iki rekat namazdan sonra şöyle desin. Allahümme, ey Allah'ım, Allahümme, ey Allah'ım, evet, inni estahiruke, inni, şüphesiz ben, estahiruke, senden hayır istiyorum. Hayır lütfetmeni diliyorum. Bi ilmike, senin ilmin ile. Yani Cenab-ı Hakk'ın bildiği hayırları istiyorum. Ya da senin bilgin dairesinde senden hayırlar istiyorum. Ve estakdiruke bi kudretike, senin kudretinle kudret istiyorum. Ya Rabbi sen kudretinden bana kudret ver. Ve es'elüke, senden istiyorum ya Rabbi, min fadlikel azim, büyük fazlından, ihsanından. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, fazileti, ikramı çok. Senin büyük ikramlarından, büyük ihsanlarından istiyorum ya Rabbi. Fe inneke takdiru ve la akdiru. Zira her şeye sen kadir olursun, ben kadir olamam. Ve ta'lemu ve la alemu. Sen bilirsin, sen biliyorsun, ben bilemem. Bizim bilgimiz ne ki? Yani bütün insanların bilgisi, bütün peygamberlerin bilgisi, Allah'ın bilgisinin yanında cüz'i bir bilgi. Bütün insanların bilgileri, peygamberlerin bilgisinin yanında cüz'i bir bilgi. Peygamberlerin bilgileri diğer insanlara göre küllidir.
Bütün peygamberlerin, bütün insanların bilgisi de Allah'ın yanında, Allah'ın ilminin yanında cüzdür. Kudretinin yanında cüzdür. Öyleyse Ya Rabbi sen bilirsin, ben bilemem. Sen her şeye kadir olursun, ben kadir olamam. Ve ente allamul guyub. Çünkü Ya Rabbi sen bilinmeyenleri hakkıyla bilensin. Allamul guyubsun Ya Rabbi. Gayıpları bilensin Ya Rabbi. Allamul guyub. Ve ente allamul guyub. Sen gayıpları bilensin Ya Rabbi. Diyor. Allahümme duasında bunlar duası. Tabi bu Arapçayı bilen böyle Arapça okur. Arapçayı bilmiyorsa bunların Türkçeleri var ilmihallerde. Türkçelerinden okur. Allahümme yine devam ediyor duasına. Ey Allah'ım in kunte ta'lemü enne hâzel emra hayrun li fi dini ve maaşi ve akıbeti emri. Ya Rabbi sen bu işin benim adıma hayırlı olduğunu, dinim adına, dünya hayatım adına, sonuç işlerimin sonucu itibariyle eğer bunlar benim için hayırlıysa ya da şöyle ev kâle acili emri, yani enne hâzel emra hayrun efendim fi acili emri demektir. Fi dini ve maaşi ve acili emri. Yani şu anda benim yapacağım işler konusunda senin bildiğin bu işler benim için hayırlıysa, sen biliyorsun ki bunlar benim için hayırlıysa ve acilihi ya da gelecek konusunda. Acil şimdi, acil gelecek. Fakdirhu li. Ya Rabbi sen onu benim için ne yap? Takdir et ya Rabbi. Fakdirhu li. Yani onu bana benim yapacağım iş kıl ya Rabbi. Fakdirhu li manası ic'alhu makduran ya da takdir edilmiş bir iş kıl ya da benim gücüm yeteceği bir iş kıl, yapabileceğim bir iş kıl ya Rabbi. Peki demek ki eğer bu iş benim dinim, dünyam ve işlerimin sonucu itibariyle ya da şimdi ve gelecekteki işlerim hakkında eğer hayırlıysa beni ona kadir kıl ve yessirhu li, o işi bana kolay kıl. Onu bana kolay kıl ya Rabbi. Sümme barik li fihi. Sade kolay olması da değil. Ya Rabbi o işi benim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Yani çokça bereketli olsun. Demek ki neymiş? Ya Rabbi sen biliyorsun ki bu iş eğer, bu yapacağım iş benim dinim, dünyam, ahiretim, geleceğim ve şimdiki hayatım hakkında hayırlı ise beni o işi yapmaya kadir kıl, o işi bana kolaylaştır ya Rabbi. Böyle diyor. Peki Ve in kunte ta'lemu, ya Rabbi sen biliyorsun ki enne hâzel emra, bu iş şerrun li, benim için şerdir, zararlıdır, fi dini, dinim hakkında ve maaşi, dünya hayatım hakkında ve akıbet emri, işlerimin sonucu hakkında, ev kâle acili emri ve acili, yani ya böyledir ya da enne hâzel emra şerrun li fi dini ve maaşi efendim ve acili emri ve acilihi, yani böyle bunları kayıtlar şimdi ve gelecekte benim hakkımda bunların şer olduğunu efendim biliyorsun. Eğer bunlar şer ise fasrifhu anni, onu benden geri çevir ya Rabbi. Vasrifni anhu, beni de ondan geri çevir ya Rabbi. Yani beni o işten uzak kıl, o işte benden uzak kıl ya Rabbi. Yukarıda ne diyordu? Fakdirhu li ve yessirhu li. Ya Rabbi beni o işi yapmaya kadir kıl, bana güç kuvvet ver o işi yapmamda ve o işi bana kolaylaştır. Burada ne diyor? Ya Rabbi eğer benim dinim hakkında, dünyam hakkında, geleceğim hakkında ya da şimdi ve gelecekte o işler benim için şerse, zararlıysa, hayırlı değilse Ya Rabbi o şerli işleri benden, beni de o şerli işlerden uzak kıl Ya Rabbi diye dua eder. Ne kadar güzel bir dua. Vakdir liyel hayra. Benim için hayırlı iş burada yapmaya beni kadir kıl ya Rabbi. Vakdir li efendim el hayra. Benim için hayırlı işleri yapmaya bana kudret ver ya Rabbi. Haytü kâne, nerede olursa olsun. Ya Rabbi bana hayırlı işlerde kudret ver. Eğer şerli ise o işi benden, beni de ondan uzak kıl ya Rabbi. Çevir ya Rabbi, başka tarafa çevir ya Rabbi. Hayra çevir. Sümme raddini bihi. Sonra beni de o yaptığım hayırlı işle razı kıl ya Rabbi. Yani ben o işlere de razı olayım ya Rabbi. Kanaat edeyim ya Rabbi. Yani burada raddini dediği zaman irda tef'il babından radda yuraddiden. Ne demek? Ya Rabbi o kadir olacağım, gücümün yeteceği hayırları benim için razı olduğum bir şey kıl ya Rabbi. Razı olduğum bir şey kıl ya Rabbi. Yani böyle hoşnut olacağım bir şey kıl ya Rabbi diye dua eder. Kale ve yusemmi hacetehu. Efendim ayrıca kale ravi diyor ki ya da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Ravi Peygamberimiz böyle buyurduğunu söyledi. Neyi? Efendim bu duayı yaptıktan sonra ravi diyor ki ve yusemmi hacetehu, Bu dua yaparken de Cenab-ı Hak'tan neyi istiyorsa o ismi de zikreder. Ya Rabbi ben işte evlenmek isteyen bir kimse filan efendim kızla ya da kadınla Allah'ın emriyle evlenmek istiyorum. Acaba evlenmemiz hayır ise bunu bana takdir et, beni bunda muktedir kıl ve bunu bana dinim, dünyam hakkında hayırlıysa lütfeyle. Dinim, dünyam, geleceğim ve hali hazırdaki hayatım için zararlı ise Ya Rabbi beni ondan uzak kıl, onu da benden uzak kıl diye bizzat o neyi istiyorsa onu da zikreder diyor. Ya da işte bir ticaret işine girecek ya da efendim bir yola çıkacak ya da benzeri şeyler, efendim o işi bizzat ismini söyleyerek zikreder. Ya Rabbi şunu yapmak istiyorum, o benim için hayırlıysa, ya da yapmamak istiyorum, efendim benim için yapmamak hayırlıysa onu bana bildir ya Rabbi, lütfen bana bunun alametini göster şeklinde dua etmesi sünnete uygun olan şeklidir. Şuradaki gale ravinin sözü. Ravi efendim ne diyor? Böyle söylüyor ravi. Diyor ki bizzat ihtiyacı neyse onu da efendim ne yapar? Söyler. Onu da söyler. Ne istiyorsa, ne yapmak istiyorsa. Ve yenbagî gerekir. En yücma'a beyner rivayeteyn ya da en yecma'a beyner rivayeteyn. İki rivayetin arasını toplaması. Yukarıda demişti ya, yani ya Rabbi eğer bu benim dinim hakkında, dünyam hakkında, işimin sonucu hakkında hayırlıysa ya da şimdi ve gelecekte hayırlıysa, o zaman o lafızların hepsini duasında beraberce zikreder. Feyekulu der ve akibeti emri ve acilihi ve acilihi. Yani bunları da oraya ilave eder diyor. Ya onu ya onu söylemez. Onu da oraya ilave eder. Yani iki rivayetin arasını birleştirerek aynı cümleleri peş peşine söyleyerek efendim bu duayı yapar. Sümme yef'alü sonra işler. Sümme yef'alü neyi? Ma yenşerihu lehu sadruhu. Ma bir şey ki yenşerihu lehu sadruhu. Böyle içinden yapmasına delalet eden bir rahatlık zahir olduysa ya da mesela rüyasında, rüya aleminde eğer hayırlı şeyler görmüşse, yani yapmasını ifade eden, yapmasını bir yerde teşvik eden, tavsiye eden iyi emareler görmüşse o işi yapar. Yok eğer kötü, kendini sıkıntıya düşürecek alametler görmüşse o zaman işlemez demek istiyor. Sümme yef'alü sonra yapar. Ma yenşerihu lehu sadruhu. İçinin açıldığı, kalbinin rahatladığı, gönlünün razı olduğu şeyleri efendim işler. Tabi bunlar da alametler gösterir kendisine bu duadan sonra inşallah. Ve yenbagî Bu istihare duasını, istihare namazını yapması gerekir. En yükerriraha, bunu tekrar etmesi seb'an, 7 gün. 7 gün tekrar etmesi daha güzeldir. Yani 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün. 7 gün böyle bir Cenab-ı Hak'tan yapacağı bir iş hakkında hayır talep ederse Cenab-ı Hak inşallah onun kalbini rahatlatacak, kalbine su serpecek bir alamet gösterir olacağını bu hadis-i şeriflerden anlamış oluyoruz. Evet, yine bazı insanlar var, bu istihareyi falan kabul ettikleri yoktur. İstihare falan diye bir şey yok diyor. Sen kendin düşüneceksin, tartacaksın, efendim işine evet veya hayır kararını vereceksin diyor. Ama Peygamberimiz öyle demiyor. Kesinlikle istihare yapmanın sünnet olduğunu, hatta sahabe-i kiramın Peygamberimiz bize nasıl Kur'an'ın surelerini öğretiyorsa efendim istihareyi de bize öğretiyordu diyor. Ve minha, yine bu nafile ibadetlerdendir. Ne? Rak'ates seferi. 2 rekat sefer namazı. Biz bunları hiç yapmıyoruz. Aslında Peygamberimizin yaptığı ve yapılmasını da tavsiye buyurduğu şeyler. O kadar önemli ki. Mesela bir yola çıkacak. Bulunduğu köyden başka bir köye, bulunduğu şehirden başka bir şehire, bulunduğu ülkeden başka bir ülkeye gidecek. Yola çıkmadan önce 2 rekat namaz kılsın, dua etsin ve seferin kendisi için hayırlı olması adına ya da geride bıraktığı çoluğunu çocuğunun Rabbül Alemin'in koruması adına dua yapsın. Ondan sonra besmele çekip sefere çıksın. Yani bu bir yerde korunma, bir yerde efendim Allah'a sığınma. Dolayısıyla seferdeki bazı sıkıntıları düşünerek 2 rekat önceden namaz kılıp sonra da sefere teşebbüs etmesi, koyulması sünnetlerdendir. An Mut'im İbnil Mikdam, Mut'im bin Mikdam'dan nakledilen bir hadis-i şerifte Mut'im bin Mikdam. Evet. Gale, Mut'im bin Mikdam şöyle diyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu diyor. Yani burada Peygamberimizin hadisini bize naklediyor. Ma hallefe ahadun inde ehlihi eftale min rak'ateyni yerka'uhuma indehum hine yuridu seferan. Bazı kayıtlarda ma halefe. Burada şeddeli kayıtlanmış ma hallefe. Ma halefe, ma hallefe. Ma hallefe ahadun, hiçbir kimse bırakmış olmaz. İnde ehlihi, ailesinin, çoluk çocuğunun yanında. Eftale, daha faziletli bir şey. Min rekateyni, İki rekat namazdan, öyle iki rekat namaz ki yerke'uhuma, o iki rekat namazı kılıyor indehum, çoluk çocuğunun yanında. Yani ne zaman? Hine yuridu seferan. Yola çıkmak istediğinde, sefere çıkmak istediğinde çoluk çocuğunun yanında kıldığı iki rekat namazdan daha faziletli hiçbir şeyi çoluk çocuğuna bırakmış olmaz. Yani para bırakabilir, efendim onların ihtiyacını karşılayacak şeyler hazırlar. Ama en hayırlı halef nedir? Çoluk çocuğundan ayrılmadan önce, sefere çıkmadan önce iki rekat namaz kılıp dua edip ondan sonra sefere çıkmasından daha hayırlı onlara bir armağan, bir hediye bırakmış olmaz. En büyük hediye sefere çıkmadan önce çoluk çocuğunun yanında kıldığı iki rekat namazdır diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle ifade ediyor. Bu hadis-i şerif Camiül Ahadis'ten alınmış. Orada hadis numarası da var. Ve minha, yine nafile ibadetlerdendir. Ve minha, nafile ibadetlerdendir. Ne? Rak'atel kudûmi mines seferi. Bu da yine önemli. Seferden döndüğü zaman, seferden geldiği zaman kıldığı iki rekat namaz. Bir sefere giderken kıldığı namaz var. Bir de yoldan dönüyor. Yoldan döndüğünde efendim iki rekat namaz kılıp dua edip sonra çoluk çocuğuyla oturması gerekir. Yani sünnet olarak bunlar tabii. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki uygulamasını bakın Kâb bin Malik nasıl naklediyor. An Kâb ibn Malik'in gâle. An Kâb ibn Malik'in radıyallahu anh. Kâb bin Malik gâle şöyle dedi. Kâne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü sahabe-i kiram peygamberimizin yaptıklarını izliyorlar. Sefere giderken, seferden döndüğünde, başka zamanlarda, başka yerlerde oradan öğreniyorlar her şeyi. Yani bizzat olayları şahitlendiren sahabe-i kiram. Dolayısıyla sefere giderken namaz kıldığını da görmüşler. Seferden dönünce de Peygamber aleyhissalatü vesselam idi diyor. La yakdumu mines seferi, seferden gelmezdi illa neharan, ancak gündüz vaktinde. Hadis-i şeriflerde var. Efendim fittuha, kuşluk vaktinde, gündüzün de kuşluk vaktinde. Genelde uzağa gittiği zaman geceleyin çoluk çocuğuna dönmez. Hadis-i şerifler var. Bir sefere gittiğiniz zaman habersizce geceleyin çoluk çocuğunuzun yanına gelmeyin. Ya önceden haber verin, ben şu saatte geleceğim diye. Tabi o zaman haber verme imkanı yok. Ama şimdi var. Şimdi dünyanın öbür ucunda olsa efendim ben şu saatte şu günde geleceğim diyebilir. O zaman belki gecede gelebilir. Ama o gün bunu söyleme imkanı yok. O açıdan geceleyin efendim çoluk çocuğunuza dönmeyin, gündüz dönün. Bunun birçok hikmetleri var.
Peygamberimiz de kuşluk vaktinde daha çok seferden döner. Seferden döner dönmez feyda kadime efendim kadime bede'e bil mescidi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam seferden döndüğü zaman ilk defa mescide girer. Mescid-i Nebevi'ye mescitten başlar. Yani evine gitmeden mescitten başlıyor. Evet. Mescide giriyor. Mescitte iki rekat namaz kılıyor. Dua ediyor. Ondan sonra efendim kadime yakdemü. Buradan almış. Dördüncü babdan almış. Ya da kadüme yakdümü. Ama o başka manada. Kademe yakdümü. O da yine birinci babdan. Birinci babdan da geliyor, dördüncü babdan da geliyor. O zaman la yakdümü de diyebiliriz buraya. La yakdemü de diyebiliriz. Kadime de diyebiliriz, kademe de diyebiliriz. Evet. Feyda kadime geldiği zaman bede'e başlardı bil mescidi mescidinden fesalla fihi orada kılar rekateyni iki rekat namaz kılar. Thümme celese fihi sonra otururdu. Nerede oturur? Mescitte biraz oturur, duasını yapar, sonra da evine dönerdi. Yani orada biraz demek ki ibadet yapıyor, orada dua ediyor, ondan sonra evine dönüyor. Zaten Peygamberimizin Medine-i Münevvere'de hane-i saadetleri hemen mescidin yanına dizilmiş odalardı. Oraya dönüyor. Evet, bu hadis-i şerifte böylece Peygamberimizin seferden döndüğünde iki rekat namaz kılıp sonra evine geçtiğini haber veriyor. Bu şekilde efendim nafile ibadetlerden bunları Halebî Sagir'de zikretmiş olduk. İnşallah bir bölüm daha var. Onu da gelecek dersimizde sizlere inşallah nakletmeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ahmet Eren. Ahmet Eren yok mu hatun? Gitti mi?
Herhalde bu işi biz yapacağız artık hatun. Bu işi herhalde biz yapacağız bundan sonra. Ahmet Eren?
Efendim?
<laughs> Bak bakayım, ya kapatmış mıyım? Kapatmışım.